Hepinize merhaba Black Team ailesi. Ben Gürkan. Yeniden bir aradayız. Arkadaşlar şimdi bugün Burak Bulut ve Kurtuluş Kuş'un yazdığı Baba Yak isimli parçaya çekilen TikTok'ları izleyeceğiz. İlk önce zaten orijinalinden başlıyoruz.
Baba yak, hadi bir sigara daha. Zifiri belki kalbimi çürütür hesap. Günü gelir o zaman, gölgen olurum hayaline yürürüm.
Yak, hadi bir sigara daha. Zifiri belki kalbimi çürütür hesap. Günü gelir o zaman, gölgen olurum hayaline yürürüm ya.
Bu her zamanki gibi zaten Burak Bulut ve Kurtuluş Kuş olduğu için efsane arkadaşlar. Bunu yorumlamaya gerek yok. İkinci videoya geçelim.
Baba yak, hadi bir sigara daha. Zifiri belki kalbimi çürütür hesap. Günü gelir o zaman, gölgen olurum hayaline yürürüm.
Yak, hadi bir sigara.
Ablamız fındık yövmiyesine gidiyormuş. Öyle yazmış. Emekçi kadın. Emekçi kadınlara da buradan saygılar. Evet, üçüncü videomuz.
Baba yak, hadi bir sigara daha. Zifiri belki kalbimi çürütür hesap. Günü gelir o zaman, gölgen olurum hayaline.
Şimdi şu son hareketinden sonra bir şey diyeceğim arkadaşlar. Şimdi yapacak hareketi ve ben size söyleyeceğim o cümleyi. İyi seyredin.
Yak, hadi bir sigara daha. Zifiri belki.
Baba yak.
Şimdi arkadaşlar kameraya dönüyorlar ya yarılarını. Ben onlara diyorum ki genelde o yüzüyle ünlü olamayan başka yeriyle ünlü olmaya çalışıyor bizim ülkemizde. Ben bunları bu videolarda çok iyi görüyorum artık. Birkaç tane çıkacak karşımıza eminim yani.
Baba yak, hadi bir sigara daha. Zifiri belki kalbimi çürütür hesap. Günü gelir o zaman, gölgen olurum hayaline yürürüm.
Yak, hadi bir sigara daha.
Beğendim, güzel olmuş. Ablanın manzara da güzel. Aslında bu manzara da güzel video çekilmiş de abla çekememiş pek. Türkan Hazal. La bu ünlü la bu kız.
Baba yak, hadi bir sigara daha.
Gene geldi. Bunu direkt geçelim arkadaşlar. Gene diyorum. Ayakkabı numaram kaç sizce yazmış. Ama gösterdiği yer başka bir yere. Yüzüyle ünlü olamayan götüyle ünlü olmaya çalışıyor. Devam ediyorlar.
Baba yak, hadi bir sigara daha. Zifiri belki kalbimi çürütür hesap. Günü gelir o zaman. Baba yak.
Bu da güzelmiş. Beğendim aslında. Yani yapmaya çalışmış biraz olsun.
Baba yak, hadi bir sigara daha. Zifiri belki kalbimi çürütür
Oo, cellatın ikizini buldum. Değişim yaptı efsane.
hesap.
Aşağıdan kamerayı yukarı çekti.
Günü gelir o zaman.
Tamam, bu da cellat 36 oluyor. Yavaş yavaş.
Baba yak.
Şu TikTok'ta nefret ettiğim en çok şey bu. Boşanmış biriyle evlenir misin? Evli olan adama aşık olunur mu? İşte 3 tane çocuğu var, onunla evlenebilir miyim? Ya arkadaşlar boş muhabbet yapmayın. Bunu direkt geçiyorum.
Baba yak, hadi bir sigara daha. Zifiri belki kalbimi çürütür hesap. Günü gelir o zaman, gölgen olurum hayaline yürürüm.
Yak, hadi bir
<laughs> Bu ablamızın bir psikoloğa falan gitmesi lazım.
Baba yak, hadi bir sigara daha.
Daha kaç defa göreceğiz demiştim değil mi? Bakın gene geldi aynı şey.
Baba yak, hadi bir sigara daha. Zifiri belki kalbimi çürütür hesap.
Bu fotoğraf arkadaşlar çok yorumlanacak bir şey yok aslında.
Baba yak, hadi bir sigara daha. Zifiri belki kalbimi çürütür hesap. Günü gelir o zaman. Baba
Karı düşüyordu la.
Baba yak, hadi bir sigara daha. Zifiri
İşte hayal ettiğim ortam bu.
belki kalbimi çürütür hesap. Günü gelir o zaman, gölge. Baba yak, hadi bir sigara daha. Zifiri belki kalbimi çürütür hesap. Günü gelir o zaman, gölgen olurum.
Bu da güzel. Yani hani Türkiye standartlarında kötü değil, fena değil.
Baba yak, hadi bir sigara.
Bu yemek yapıyor. Yorumlanacak pek bir şey yok.
Baba yak, hadi bir sigara daha. Zifiri belki kalbimi çürütür hesap. Günü gelir o zaman, gölgen olurum hayaline yürürüm.
Yak,
İşte son hareketi yapmasaydın sana aşık oluyordum.
hadi bir sigara daha. Zifiri belki.
Baba yak, hadi bir sigara daha. Zifiri belki kalbimi çürütür hesap. Günü gelir o zaman.
Şu çocuktaki rahatlıktan istiyorum ya. Şu çocuktaki rahatlığa bak.
Baba, baba, baba yak, hadi bir sigara daha. Zifiri belki kalbimi çürütür hesap. Günü
Sen tuvalette TikTok çekmeyen de ne bileyim arkadaşlar.
Baba yak, hadi bir sigara daha. Zifiri belki kalbimi çürütür hesap. Günü gelir o zaman, gölgen olurum hayaline yürürüm.
Yak, hadi.
Bu da güzel olmuş. Fena değil arkadaşlar. Beğendim.
Baba yak, hadi bir sigara daha. Zifiri belki kalbimi çürütür hesap. Günü gelir o zaman, gölgen olurum hayaline yürürüm.
Bunda da pek bir şey yok aslında arkadaşlar. Yorumlanacak ama ablanın hani duruşu falan iyi bir insana benziyor. Kaliteli bir insana benziyor. İnşallah düşündüğümüz gibidir. Devam edelim.
Bu fotoğraf, bunu biliyorum, izledim çünkü.
Baba yak, hadi bir sigara daha. Zifiri belki kalbimi çürütür.
Maşallah deyip geçelim, yoksa nazar değecek. Bu çok tatlı. <laughs>
Baba yak, hadi bir sigara daha. Zifiri belki kalbimi çürütür hesap. Günü gelir o zaman, gölgen olurum.
Daha da bir şey diyemiyorum arkadaşlar. Sigara yakıp çekmek yani ne bileyim. Bunu hiç geçeceğim arkadaşlar. Çünkü bunun sonunu biliyorum. Evet.
Baba yak, hadi bir sigara daha. Zifiri belki kalbimi çürütür hesap. Günü gelir o zaman, gölgen olurum hayaline yürür.
Yak, hadi bir sigara daha. Zifiri belki.
Baba
Bu da Denizli'yi gezdirmiş sanki biraz. Fazla bir şey yok.
baba yak, baba ki kalbimi çürütür hesap. Günü gelir o zaman.
Bu da arkadaşlar fotoğraf, başka bir şey yok. Ama şu video hoşuma gitti.
Baba yak, hadi bir sigara daha. Zifiri belki kalbimi çürütür hesap. Günü gelir o zaman, gölge.
Hani efekt yapmış ama güzel olmuş. Arkadaşlar evet, diğer videomuza geçelim.
Baba yak, hadi bir sigara daha. Zifiri belki kalbimi çürütür hesap. Baba
Volkswagen Golf galiba araba.
baba yak, hadi bir sigara daha. Zifiri belki kalbimi çürütür hesap. Günü gelir o zaman, gölgen olurum hayaline yürür.
Bu da sigara içen arkadaşlara seslenmiş. Aleykümselam diyoruz.
Baba yak, hadi bir
Evet, son iki video, ondan sonra kapatacağım.
baba yak, baba yak, hadi bir sigara daha. Zifiri belki kalbimi çürütür hesap. Günü gelir o zaman, gölgen olurum hayaline yürür.
Yak, hadi bir sigara daha. Zifiri belki.
Bu da güzel olmuş, fena değil. Son video bu arkadaşlar.
Baba yak, hadi bir sigara daha. Zifiri belki kalbimi çürütür hesap. Günü gelir o zaman, gölgen olurum hayaline yürür.
Kızın sondaki bakışı öldüm yalnız. <laughs> Ben vuruldum, çıkıyorum arkadaşlar sizde. Bu kadar arkadaşlar. Son olarak söylemek istediğim şeyler şunlar. Kanala hala abone değilsiniz biliyorum. Çünkü %93 abone olmayan kullanıcı var. O %93'lük kısım, yani %7 sadece abonem var. %93'lük kısımda abone olursa çok sevinirim arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Kendinize dikkat edin.